Artık yeter anne. Hadi ama bu dolan üçüncü hafıza kartın.
Aa, üzgünüm ama mezuniyet balomu hatırlıyorum da. Ne eğlenceli, ne zevkliydi. Hayatımızın en güzel gecesiydi. Hatırlıyor musun hayatım?
Benimle gitmemiştin.
Aa, doğru. Ay.
Tamam, geciktim. Artık gitmem gerek.
Benimle geldiğin için sağ ol Randy. Bir itirafta bulunabilir miyim? Bu ilk mezuniyet balom değil.
Nasıl yani? Sınıfta mı kaldın?
Hayır. <laughs> Diğer okullarımda balolara başka erkeklerle gitmiştim.
Bak, sadece eğlenmek istiyorum. Kurtlarımı dökmek istiyorum. Bilirsin işte.
Senin benim için doğru insan olduğunu düşünüyorum. Öyle misin Randy? O sen misin?
Ne?
Erkek arkadaşım ol Randy. Sonsuza kadar, sonsuza kadar, sonsuza kadar.
6. Bölüm Alice May Efsanesi.
Alın bakalım enayiler. <laughs> Bu hafta sonu boyunca Van Hortlak Maratonu olduğunu unutmayın. Reklamsız 405 bölüm Cinsin Van Hortlak klasiği ard arda.
Harika, harika Scoop. Aralıksız Van Hortlak kulağa harika geliyor.
Aa, evet. Sadece yiyip seyredeceğiz, yiyip seyredeceğiz. Bir hafta boyunca.
Bir hafta boyunca yaşasın.
Evet, yaşasın.
Hey Scoop, bu televizyon muhabbeti beni biraz acıktırdı.
İlgileniyorum. Scooby Doo.
<laughs> Ne oldu Velma? Maratonu severdin.
O geçen seneydi. Bu sene maraton birinci ay dönümümüze ve okul balosuna denk geliyor. Neyse ki mükemmel bir çözüm buldum.
Ben sevecek miyim peki?
Baloda resmi olarak ilk kez çıkacağız. Sonra maratonu seyrederek kutlayacağız. Yalnız sadece biz.
Eyvah.
Aa, şuna bak. Galiba balo yaklaşıyor. Planın var mı?
Aslında her sene yaptığım şeyi yapacağım. Polis telsizini izleyip kanalizasyonda gezeceğim. Gidecek misin?
Bilmiyorum. Biri teklif ederse belki.
Tabii ki. Sana bol şans.
Ha?
Ah, ah olamaz.
Hadi açıl.
Ben deneyeyim. Bunlar S serisi kilitler. Bazen sıkışabilirler.
Vay canına, bu harika. Çok teşekkür ederim. Adım Alice. Alice May. Yeniyim.
Fred Jones ve bu da...
Yeni ha? İyi şanslar. Hadi Fred gidelim.
Bu okul labirent gibidir. Sınıfa gidiş rotalarımı çıkarmak için boş zamanlarımda bir modelini yapmıştım.
Ah, ne kadar tatlı. Teşekkür ederim Fred. Vay canına. Galiba buradan hoşlanacağım.
Oo! Sadece birkaç gece kaldı. Limuzinciyi aramayı unutma.
Evet tamamdır Velma. <laughs> Ay imdat.
Fred nerede? Geleceğini söylemişti. Aa, hayır, bu olamaz.
Merhaba millet, bu Alice. Yeni, ona etrafı gezdiriyordum.
Fred beyaz atlı prensim gibi. Ne kadar da tatlı.
Ve şimdi sessiz olabilirsiniz. Şerif Stone'un söylemek istedikleri var. Şerif.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet.